Kıymetli izleyenlerim, herkese merhabalar. Hüseyinoğulları Gayrimenkul firmasından Ahmet Şenel. Bugünkü videomda sizlere Toplu Konut İdaresi'nin 3 ve 4. etap diye tanımladığımız 26. bölgedeki çalışmasıyla alakalı paylaşıyorum. Efendim, bizim çalışmalarımızın idareyle hiçbir alakası olmadığını bir kez daha izah etmek, beyan etmek istiyorum. Biz videolarımızı Hüseyinoğulları Gayrimenkul firması adına yapmaktayız. TOKİ ile veya bankalarla veya resmi kurumlarla hiçbir alakamız bulunmamaktadır. Kıymetli takipçilerimiz, ekranda da gördüğünüz gibi 3 ve 4. etapın çalışmaları devam etmektedir. Biz bu drone çekimimizi Eylül ayı itibariyle yaptık. Bununla alakalı yine 4. etapta 3+1 tek cephe daire videosunu yayınladık. 3. etaptaki de yine 3 cepheli daire videosunu, yine 2 cepheli daire videolarında zaman zaman sırasıyla planlı şekilde yayınlamayı düşünüyoruz. Çekimleri yapıldı. Değerli izleyenlerim, projenin sözleşme sürecinde sizlerle tanışmıştık. Telefonda da sizlere bilgilendirmeler yapmıştık. Süreçlerden zaman zaman yine sizleri haberdar etmeye, bilgilendirme yapmaya devam edeceğiz. En çok sorulan soru projenin ne zaman teslim olacağı. Bu konuyla alakalı Toplu Konut İdaresi'nin resmi açıklaması olmadığı sürece sizleri yanıltmamak adına tahmini de olsa bilgi paylaşımı maalesef yapamıyoruz. Efendim, biz sürecin hemen öncesinde, teslimat öncesinde sizlerle tanışmak anlamında bir yemek programı yapmayı düşünüyoruz. Daha önceki projede bunu yaptık. Ciddi bir katılım, güzel bir memnuniyet sağlamış olduk. Yine sizlere de burada bu bilgileri yapmak adına, sizlerle de tanışmak adına inşallah nasip olursa bir yemek programı yapmayı düşünüyoruz. Projenin teslimatıyla alakalı zaten dairenizi nasıl teslim alacaksınızla alakalı size bir video paylaşmıştım. Videolarımı izleyerek bunu bulabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi çalışmalar hızlı bir şekilde devam etmektedir. İşte bir sedir sitesi sonra da yapıldığı için sedir biraz geriden geliyor. Yine kavak çalışması devam ediyor. Dördüncü etapta selvi, çınar, işte diğer tarafta söğüt, ledin, ladin, bunlar hızlı bir şekilde yapmaktadır. Buradaki çalışmalarımızı bizler yakından takip etmeye gayret gösteriyoruz. Bütün projelerle alakalı sizleri haberdar etmek adına zaman zaman imkan buldukça videoları yayınlamaya devam edeceğiz. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olarak süreçten haberdar olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız bundan sonra yayınlamış olduğumuz videolardan haberdar olabilirsiniz. Değerli izleyenlerim, bizim temel amacımız halka hizmet, hakka hizmettir inancımız gereği sizlere bu çalışmaları yapıyoruz. Bizleri tercih edersiniz, reddetmezsiniz, sizin tercihinizdir. Ancak şunu gönülden söylüyorum ki burada İyi bir gayrimenkul firmasına, iyi bir gayrimenkul danışmanınıza ihtiyacınız muhakkak bulunacaktır. Biz de tam bu noktada sizlere bu hizmeti vermeye talibiz. Efendim, evlerinizin hayırlı olmasını, iyi günlerde, sağlıklı ortamlarda, huzur içerisinde kullanmanızı temenni ve dua ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim.